Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik, my epic bir videoyla karşınızdayız. Yanımda at kafası var. Ama güzel gireyim bence lan. Çok seveyim ya girişimi.
Güzel, güzel.
Thanks, thanks. Kanka ne yapalım? Şövalye at kafası.
Kanka ben Knight seçtim. Knight.
Ama light çıktı, hadi eyvallah.
Light <laughs> Light geldi. Bunun için çok güzel bir planım var kanka.
Tamam, nasıl yapalım?
Bak, bu isim versem güzel olmaz belki pek ama bu bir tane çizgi film, animasyon şeyi var biliyorsun.
Kanka, ışıklı bir ortam yapmamız lazım.
Geliyor böyle ı'nın üstünde zıplıyor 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 böyle.
He, tamam bileyim. Evet. Onu mu yapacaksın?
Ondan yapabiliriz. Hı hı.
Oğlum o nasıl yapabilir ki onu? Oğuz sen o.
Bak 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 iyi izle.
Bak sana bir şey diyeyim mi? 7 dakikamız var. Ben de bir şey deneyeyim mi? Benim de aklımda bir şey var.
Dene dene dene.
Deneyeyim mi? Vallahi deneyeyim bak. Kanka yeri bu arada güzel bir şey yapalım lan. Mavi yapalım. Senin şeyin arka planı öyle ya. Senin yaptığının.
Hı hı, tamam tamam.
Aşırı mavi yapayım. Hop yapıştırdım direkt.
Şans meleğim nere? Oy! Ne kadar güzel.
Evet, bu güzel olacak. Bu güzel olacak. Hadi at kafası. Şunu şöyle yapacağım. Kanka ben de şey yapacağım. Bir tane böyle şehir yolu gibi Oğuz.
Hı hı.
Kenarlarda böyle ışıklar var.
Hımm.
Anladın mı? Hani böyle biraz daha basic ama hoş gözükecek. Emin olabilirsin at kafası.
Yeah.
Yeah, come on man. Şimdi dur bakayım. Arkadaşlar bu arada şu videoyu şöyle birkaç like gelsin at kafası. Sen söyle ya. Ben söyleyince atmıyorlar.
4000!
4000 değil bak, 4000 atılırsa harbi çıldırım bu arada. At kafasını şamarlayarak tekrar videoyu alırız ondan sonra.
Ya sen kimsin?
What's going on here? Oh, sir, I'm arrested. Oh.
Kimi şamarlıyorsun?
<laughs>
Bak kırarım her yeri. Bak kırarım, kırarım böyle.
Yapma lan. Yapma lan, yapma vallahi bak.
<chuckles>
Zamanımdan çalıyor at kafası seni. Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun orada? Roket yapmış. Uzay roketi.
<laughs>
<laughs> Roket yapmış ya. Ne dur hemen şuradan.
Pat pat pat. Oğlum çok kötü oldu ya. <laughs>
<laughs> Benim de hiç beklediğim gibi değil bu arada. Çaktırmıyorum ama. Olsun at kafası yapabilirsin.
Bunların hepsi planlı.
Oo fena fena. Hemen şöyle yapalım.
Vallahi kanka bak her zaman doğaçlama şeyler bak o kadar özenerek yapınca sonuncu oluyorum. Doğaçlama yapınca en azından 3. falan oluyorum. O yüzden öyle yap.
Hadi o zaman. Hadi o zaman. Ol da görelim. He? Sen olduğunda biz laf mı dedik?
Ha?
At kafası soğan bak. Bunun kenarına kaldırım gibi bir şey yapmamız lazımdı ya. At kafası valla. Heyecanlandırdın beni be.
<laughs> 4 dakika kaldık.
Şuradan dur bakayım.
3 dakika kaldık.
2 3 1 2 3 1 2 3 tamam.
5 dakika kaldık. Kalkalık.
La dur kaç dakika? 5 dakika var ya oğlum. 1 2 3.
Hımm.
Oy tam denk gel. Böyle hesaplamamıştım ama güzel oldu. Tamam şimdik. Şurası kaldırım olsun. Basamaktı değil mi o? Aynen. Oy şu çok iyi. Tamam kanka. Dur bakayım sen oraya. Bu ne? <laughs>
Bekle bekle. Bunların hepsi planlı.
Oo.
<chuckles> Bak şimdi.
<laughs> Kanka helal. İnanayım sana be. Hemen şunları şöyle şak şak. Tak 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 şak şak. Tamam.
Düğme, düğme. Dur bakayım.
Ay. Tam masa lambasına benzedi seninki. <laughs>
Oğlum ya var ya sola biraz sola yapmam lazımdı kanka ya.
Tam aynısı. <laughs> Aa, çok mu ortalamışsın?
Evet çok ortalamışım ya.
O iyiydi değil mi normalde?
Yani kanka bak şey yapacaktım bak bir bak göreceksin zaten.
Görüyorum görüyorum, anladım ben.
Yazı da yazacaktım.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunu zaten bence masa lambası olarak anlayacaklar. <laughs> Haberin olsun.
Yazıyı yazarsam anlamayacaklar işte.
Ulan benim yoldan çalmışsın. Buranın mimarı bana ait. Şey arsa bana ait. Bak benim orayı geçme ha. Neredesin lan? Sen buraya da geleceksin. Yapma.
Evet.
Yapma. <laughs> Vallahi çok hissettim. Aa yok lan, ucuna denk geliyor oğuz. Tam ucuna denk geliyor. Tek satır mı yapacaksın öyle?
Hı.
Tamam, tam ucuna denk geliyor o zaman. Devam edebilirsin. İzin vereyim. Şimdik.
<chuckles> Eyvallah.
Buraya başka ne yapabiliriz? Şöyle bir düşüneyim. Bir tane daha yapalım. Ondan sonra böyle bir tane çıkartıp sonra...
Kanka baksana.
Aa yazamadım. Bir dakika bakacağım. Işık taşını alamadım at kafası. Heh. Kanka sence nasıl oldu?
Ama kanka sen şu yolun önünü kapatacaksın mı? Kapatma bence.
Yo yo.
Kanka bak şurayı şöyle birazcık geri çeksek çok güzel olur. Bak şu kadar.
Böyle mi? Tamam çek.
Böyle.
Tamam çek çek. Kapatsak mı kapatmasak mı ama önünü? Şöyle.
Kanka önünü kapatmayalım önünü. Hani gözüksün yani anladın?
Tamam devam edeyimmiş gibi. Tamam tamam anladım.
Bak ben buraya bir isim yazdım ama inşallah böyle yazılıyordur bu arada.
Pixar. Evet evet öyle yazılıyor. Öyle yazılıyor.
Okay. Tamam.
Kanka şöyle şöyle yapayım. Oğuz benimki nasıl oldu?
Nedir o?
Kanka.
Vay! Köylü. Oo, merhaba köylü. Canım benim.
<laughs> Ne alaka lan? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Ne bileyim kanka.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Kanka.
Kanka şimdi dur bakayım. Şunları biraz büyüteyim o zaman ya. Daha 2 dakika varmış.
Büyüt büyüt büyüt. Büyüt biraz büyüt.
Oha hava karardı.
Tamam ben yaptım işte. Çok iyi olmadı mı? Bak.
Nice diyen var.
Kanka bir de buraya bir şey şöyle bir ev yaparsak. Yeri çimen yapayım mı at kafası?
Ya.
Ben çimen daha iyi olur. Ben sana söyleyeyim. Hemen bir çimen yapıştıralım. Arkadaşlar bu arada siz onun üzerinden kaç veriniz? Bizim için önemli olan o. Allah! Oğuz! Oğuz geri almak istiyorum. Gördün mü ne yaptığımı?
Evet maalesef gördüm.
Yetişebilir miyim sence?
Kanka merak etme benimki zaten birinci yapacak.
Ya yani başka da bir şey demeyeyim yani. Bakayım ama fena değil ha bak.
Oğlum.
İyi güzel yapmışsın da işte. <laughs> Millet anlayacak mı, puan verecek. Bunlar hep önemli detaylar.
Kanka yaş ortalamasına göre anlayacaklar öyle söyleyeyim.
Oo bak inceden bir darbe. Ben yetiştim herhalde at kafası. Gene.
Bak kanka ben editledim birazcık. Umarım problem yaşamayız.
Neye editledin lan? Ya Oğuz bir tane.
Kanka gece yaptın ya.
Evet.
Işık koymam lazımdı.
Tamam iyi yapmışsın işte. Aferin. Kanka tamam. Benimki nice. Ama ben şuraya bir de ev yapacaktım. Bak senin yüzünden yapamadım ya.
Kanka ben şu arkalara ışık koydum birazcık güzel gözüksün diye.
Tamam güzel yapmışsın. Bu ne?
Bu ne ala?
Bak. Bununkine bizimki bin basar abi.
Bak <chuckles> adamın yaptığı tava birinci olacak arkadaşlar, iyi izleyin.
Tamam. <laughs>
Adamın yaptığı tava birinci olacak. Yani ben anlamıyorum abi. Bu ne abi?
Bu ne abi?
Oğlum bayağı uğraşmış şaka maka.
Kanka uğraşılmış evet de ne alaka?
Yani.
Garip.
Minecraft'ta ışık olan her şeyi göstermiş. Ben ok veriyorum.
Bari insan bir gece yapardı. <laughs> Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bu ne oğlum? Güneş yapmış bu da.
<laughs>
Allah. Ama bak mantık açısından güzel. Ben good veriyorum. Hani en büyük ışık kaynağı.
Ben hepsine okey vereyim. Biz birinci olalım.
Bak bak. Bak abi. Bak elinde oğlum herkesin elinde puk görüyorum.
Abi GG ya. Harbi GG.
Niye öyle görüyorum?
Yok yok. Şşt, yanlış görün, yanlış sen. Tersten bakıyor adam, tersten baktı ya.
Harbi mi?
Uy bu güzel lan. Böyle gece lambası gibi.
Oo.
Bu harbi güzel. Buna...
Gece lambası değil de şey neydi? Bu teknelere ışık atıyor ya böyle.
He he aynen fener.
He, deniz feneri.
Aynen deniz feneri.
Lan bu ne? Bu ne? Işık mı bu şimdi? Yaratık yapmış buraya. Ben ok veriyorum.
Bu poop.
Oo, sen direkt poop. Hiç, çok acımasız.
Çok sinirliyim.
Oha!
Bu ne lan?
Bu ne oğlum? Bu ne ya?
Bir dakika. Abi ne yapmışsın sen? Gölge canavarı ışıkla kapışıyor. Yok okey anlamadım. Anlasam vallahi epic verirdim.
Oha!
Güzel bir şey denemiştim.
Abi o ne? Bir şey söyleyeyim. Çevreyi değiştirebiliyor muyuz biz de öyle köylüden?
Yani olması gerekiyor kanka. Çevreyi değiştirmen için.
Bu ne oğlum? Gülen yüz yapmış.
Bu ne lan?
<chuckles> Ok verdim. Bu ne? Tabelada bir şey yazıyor. Death Note. Oha! Çok anlamsız.
Evet gene.
<chuckles>
<laughs> Ben de bir an hype'landım.
Vay! Bu ne?
Bak bu da masa lambası bu kanka. Böyle basayım ortada tuş koymayı unutmuş da.
Evet bak mesela benimkinden daha tatlı yapmış bu. <chuckles>
Kanka ilk 5'e girersek ben bizi win sayayım zaten. Sen relax ol. Bu da güzel lan.
Valla bence gireriz. Ben good verdim bu arada.
Bu harbi güzel. Buna ben de good vereyim.
Ampul yapmış.
6. Tamam tamam girdik girdik. Şşt, tamam.
Ama bak ne oldu?
Aa!
Pixar'dan girdik. Senin yaptığın yolla ışık taşından değil yani.
Lan Oğuz. Ya nasıl piksel? Nereden nasıl kanıtlayabilirsin bunu?
Tabii oğlum. Yaptığın şeyi Burak aklın alıyor mu? Işık taşı koydun sadece.
Bence bayağı iyi bir düşünceydi ama.
<laughs> Yani cancelled mı?
<laughs> Sen bilirsin.
Ay ban yedim zannettim bir an. <chuckles> Kanka bir ara bir penguen yaptım.
<laughs>
Böyle az kalsın böyle dedim birinci olacağız. Sonra ban yedim.
Harbi ban mı yedin lan?
Ha ya kick yedim.
He. İşte o kadar iyi yapmışsın ki.
Chat'te ban yazdı da girebildim bir daha. Sana bir şey diyeyim mi? Bak tarihin en iyi penguenini falan yapmıştım herhalde. Gidip izleyebilirsiniz.
<laughs> Şimdi at kafası. Bu sefer birinci olayım mı?
Ha efendim chat'tekilerle konuşuyorum.
<laughs>
Aa Lion, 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 Lion aslan.
Aslan mı?
Abi evet.
Hadi aslan verdim. Hadi oğlum %10 şansımız var. %9, %8, %12. Hadi.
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 Hadi oğlum. Kanka bunlar ama benim soyadımın ne anlama geldiğini bilmez.
Ne olur.
Yani şimdi gidip de al işte kitap geldi. Kendimi yapsam bir esprisi olmayacak.
<laughs> Kitap.
Kanka aklımda çok güzel bir fikir var.
Okuyan adam mı yapayım?
Hayır. Hayır.
Sana çok fokuslandım abi. Bana bir şeyler anlat da ben de yapayım.
Bak kanka burası kitabın şeyi. Dipçiği. <chuckles> Öyle düşün.
<laughs> Tamam.
Böyle kanka iki tarafı açılacak gibi anladın mı?
Ben böyle devam edeyim mi böyle?
Hayır. İki tane olacak sadece.
Tamam.
Kitabın dışını neyden? Bence obsidiyenden yapalım.
Ha sen baya böyle şey gibi filmlerde oluyor ya böyle. Güçlü kitap falan böyle değişik kitaplar oluyor.
Hı hı. Aynen.
Anladım.
Aynen öyle. Bak mesela şimdi böyle kanka.
Bir dakika dur. Ha öteki.
Karşısına benim yaptığımın aynısını yap kanka.
Tamam. Tamam anladım. Arkadaşlar siz anladınız mı? Bu anime izleyen arkadaşlar az çok anlar bunu ya. Öyle çok zor bir şey değil yani.
<chuckles> Bağladım bunu yani.
<laughs> Yani şimdi şöyle yapayım.
<chuckles>
Oğuz ben sana bir şey diyeyim mi? O tarafa obsidyen yapıp burayı kuvars yapsak daha cool olurdu bence ama.
Yo, içini zaten öyle yapacağız. Bu kapak.
He. İçinde gizli bilgiler falan yazıyor değil mi bunun? Kaç kat gittin lan oraya?
Kanka 3 tane düz yaptım. Sonra bir tık aşağı indireceksin.
3 tane düz.
Bir kat daha git kanka.
Bir kat, tamam gideyim.
Güzelleştirmeye hani böyle Minecraft'taki karelerle düzgün bir görüntü yakalamaya çalışıyoruz gençler.
O aynen öyle. Arkadaşlar şöyle bir like atmayı da unutmayın be.
Ya bu build savaşlarına göre özel böyle bakayım.
Evet gelsin biraz. Oğuz gideyim mi, devam edeyim senin gibi?
Kanka bak şimdi kanka sonuna şöyle bir şey yapsak yeterli olur herhalde.
Kaç? 2 tane koyduk. Bir de bir tane ondan koyuyor herhalde. Bak bakayım.
Aynen bak böyle kapak. Aynen öyle.
Doğru mu? Bak bakayım. Benimkine de bak.
Güzel güzel.
Tamam aynısını yaptım.
Aynen öyle. Şimdi kanka beyaz yünden yapalım bence.
Oy.
Ne diyorsun?
Ben Guvars'ıyım.
Kuars mı diyeyim? Dur bakayım.
Bir baksana deneyelim ikisini de ya. Ne kaybedecek? Vaktimiz var. Hangisi daha güzel? Bir dene bakayım koy.
Ben kuars koyuyorum şu an.
Ben de yün koyuyorum şöyle.
Yalnız kuvarsı söyleyen oydu, yünü söyleyen bendim.
Evet tersten oldu.
<chuckles> Kanka bence yün daha iyi ya.
Sence hangisi daha iyi? Tamam. Arkadaşlar yorumlara belirtin bu arada. Hop.
Evet, kendi böyle düşüncelerinizi de yorumlara yazabilirsiniz gençler bu.
Evet biz çünkü onlardan kendimize şekil vereyik, haberiniz olsun. Diğer videolarda vesaire bakik yani. Aynı üstüne mi çekik bunun?
Bak. Aynen öyle kanka, bu şekilde. Sonra içine de yazı yapacağız.
Oğuz.
Bir de particle efekti vereceğiz kanka. Büyü gibi böyle.
Anladım anladım. Böyle özel kitap. Tamam şöyle.
Aynen.
Ya böyle şey oluyor ya filmlerde falan da oluyor ya arkadaşlar böyle. Bir tane böyle şey nasıl diyeyim size şey oluyor böyle özel kitap oluyor. Herkes onun peşinden koşuyor falan. Bu Shaolin'lerde falan oluyor genellikle. Dövüş sanatlarında falan.
<chuckles> Kung Fu dersi.
Aynen Kung Fu'da oluyor. <laughs>
Ha söyle.
Bir dakika lan devam edeyim değil mi öyle? Tamam üstüne koyuyoruz işte ya.
Hı hı. Tamam. Şimdi bak. Asıl güzelliğe bak şimdi. Kanka kahverengi bir kapak yapmamız lazım. Yani şöyle.
Oğuz şunun kökü kötü oldu ya.
Orası böyle olacak.
He tamam. Koyuyoruz mu böyle dışına?
Hı hı.
Oy oğlum çok iyi oldu lan. Direkt dışına devam mı edeceksin sen? Dur seni bir izleyeyim. He bir tane daha çekip.
Evet. Ya böyle şey kapak. <chuckles> Heh, heh, evet.
Şey cilt cilt kaplıydık ya ilkokulda falan.
Evet. La onlar da şey millet hazırından kaplatıydı.
Tamam.
Ben şey yapıyordum. Neydi o normal alıyorsun ya böyle.
Elle sarıydın değil mi? Aynen.
He.
Çünkü daha ucuza geliyordu. Easy.
Evet.
<laughs>
Hazır kapı tanesi 1,5 lira mı neydi oğlum bir defter için?
Evet evet.
Çok paraydı o ya.
Evet kesinlikle. Kanka bunu nasıl yapalım şimdi?
Kanka şimdi içine yazı yazmak kaldı.
<laughs> Evet nasıl yazacağız?
Oğlum çok güzel yapmışız lan.
Evet çok hoş gözüküyor bu arada. Ama millet anlayacak mı?
Oy.
Kanka bence siyah yün alalım.
Bak bak bak, siyah yünü nerede kullanacağız? Ben de tam siyah yün alıyordum.
Tamam. Ne yapacağım? Dur bakayım göster. Ortada mı?
Bak buraları görüyor musun? Hı hı. Kanka sayfalar birleşik olmaz ki.
Anladım. Anladım anladım. Doğru. Mantıklı. Oğuz şuraya da fosforik böyle parlayan bir kelime gibi bir şey yazsak olmuyor mu?
Nasıl yazacağız işte kanka onu?
Kanka mesela.
Ya 2 dakikamız kaldı. Yazıyı neyden yazabiliriz?
Kanka bak. Bir.
Ben düğme diye düşündüm.
He tamam. Tamam yaz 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 aynen. Olur olur. Olur.
Yazı yazılacak başka bir şey yok kanka. Bak ama heh, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Satır satır. Aynen.
Evet evet öyle gideyim ya. Boşlukta git kanka.
Aynen, aynen. Hani her yeri doldurmayacağız.
Evet evet evet. Kesinlikle. 1 2 1 2 tamam. Easy. At kafası fena bir şey yaptık lan. 10 üzerinden 9 vereyim bu arada buna.
Bir şey diyeyim mi? Ben tek başımayken yapamıyorum kanka ama seninleyken gaza geliyorum. Bir anda aklıma bir şeyler geliyor. Mesela tek başıma herhâlde yapamazdım ben bunu.
<laughs> Kanka vallahi bilmiyorum. Ben de seni görünce bir tribe gireyim. Aa buraları şey yapmamışız. İki, Oğuz en alt satıra bir şey yazalım mı?
Hımm.
Bir tane satırlık kalıyor yer.
Ne yazalım?
Şöyle dümdüz çekelim bak. Kanka şimdi buna efekti sen uygulayacaksın artık. <laughs>
Tamam, tamam onu hallederiz. Bir dakika kaldı. Kanka, şu köşeleri yok ya güzel.
Oğuz bir tane tüy kalem gibi bir şey mi yapsaydık lan acaba?
Sen onu yapmaya çalışsana. Şeyden yap, örümcek ağı var ya. Ucuna da hani örümcek şeyi var ya kocaman.
Örümcek ha. Tamam şu. Oğuz hatta şöyle yapayım.
Ama kitabın önüne falan yap kanka. Kitabın üstüne yapma onu.
Şöyle mi?
Aynen, aynen. Ben de <unintelligible> Tam şu Bir saniye dur, dur, dur.
Aa bir dakika aklıma bir şey geldi. Oğuz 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 Oğuz. Yetişmemiz lazım.
Particle, particle, particle.
Abi yapamadık ya.
Bak, bak, bak particle'lara bak.
Uy fena. Fenalık.
Oh yeah!
Kanka ben de şey gibi yaptım.
Oğlum.
Tam olmadı ama. Uy bu da bizimki gibi ama bu çok abartmış.
Ve kötü olmuş.
Evet. O okey ver. Okey ver. Emeğe saygı.
Okay verdim.
Kanka bu.
Aha oğlum.
Oy.
Güzelliğine bak.
Öf fena yaptık ha bence.
Abi Immortal vermeyin. Bak bak bir tane.
Epic falan veren var.
Legendary var.
Legend evet ben de gördüm. Bir tane vardı Epic.
Abi bir şey diyeceğim bu arada bak. Bak en iyisini biz yaptık burada bak. Hani adamlar hiç şey vermemiş gençler. Ya bak.
Emek vermemiş.
Yani bak biz kıvrımına kadar yaptık ya. Baksana abi adam kek yapmış ya.
Dümdüz. Evet evet dümdüz. Tık deyin açılıyor böyle <laughs> kenarda.
<chuckles>
Ama bunlar pu paketi aslında da. Ben yine okey vereyim. Bu ne?
Ya.
Trump. Ne alaka lan bu?
<chuckles>
<laughs> Ne alaka oğlum? Poop ya. Ben yanlışlıkla okey verdim. Neyse bunlar zaten birinci olamıyor arkadaşlar. Bak bu nice try.
Abi bak bizim kanka bak bizim kitap eğimi filan mükemmel yani anladın mı?
Evet. Evet evet. Tam böyle ortadan ikiye açmışın gibi.
Hani kimse öyle bir Aynen öyle. Kimse hani öyle bir eğim vermemiş. Baksana abi adam kek yapmış ya.
Kek yapmış yanına da şey açacak yapmış.
Afiyet.
Bu var ya kaldığın yere açayım.
Ha ayraç ayraç. Açacak ne oğlum?
Aynen ayrı aç işte. Ya oğlum unutayım ismini söyleyeyim anlayayım da sonuçta.
<chuckles>
Bu bilgisayar kasası yapmış kanka bu.
<laughs>
Kitap değil bu.
<laughs> Bu ne oğlum?
Vallahi bilgisayar kasası.
Sıvı
<laughs> Kasayı unutmuş.
<chuckles> Bunlar ne? Hımm.
Bu değişik.
Şu kek, şunlar buzdolabı.
Puan vermeyi unuttum.
A! Bak bu güzel. Bu güzel, bu güzel, bu güzel. Bak bu da kek gibi yapmış ama bu güzel yapmış.
Ya en azından bir içinde şey gözüküyor yani. Okey yine okey ver.
Benziyor yani.
Yine okey. Ama yine yani 7 dakikada bundan daha iyisini yapabilirlerdi ya.
A, bak kitap demiş. Kitaplık değil.
Abi bunlar dümdüz dümdüz kanka.
Puh.
Dümdüz.
Ya kanka bak en çok bak dolabı yapmaya daha çok uğraştığını. A, parkur. Vallahi parkur yapmış. Aha.
Nerede?
Bak bak burada.
Harbi lan, dur bakayım. Aa, zıplayamadım.
Yemin ederim lavuk parkur yapmış.
Harbi parkur bu arada. Olaya bak.
Ben hiç bakmadım haritaya ama ok verdim. Parkuru beğendiğim için.
Bu ne? <laughs> Bu kanka bunların hiçbiri yapmamış ki. Ben report da koydum ya. Çünkü bunu hak ettiler.
Bu biraz benziyor. Abi bak biz burada ilk üçe giremezsek yani bu ilk
Yo, ilk üç değil. Bence birincilik şu an kanka. Ben ona kafayı taktım yani.
Ne?
İkinci mi? Ne?
Oğlum ne? Biz ikinci olduk. Ne alaka bu?
Trump. Adam Trump yazmış. Amerikalıların hepsi oy vermiş.
Oğlum Amerikalılar da Trump'ı sevmiyor ki.
<laughs>
<chuckles>
Allah Allah, kim verdi bu oyu?
Abi oğlum kitap yapmamış adam ya.
İnanılmaz. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Dediğimiz gibi like'ları, yorumları bekleyik. Daha fazla like atarsanız daha fazla at kafasıyla video gelir. O şekilde kendinize iyi bakın.
Oğlum ya ikinci olduk. Ve birinci Trump yani abi Allah'ım abi adam kitap yapmamış.
Bence bayağı iyiydi. Troll. Evet, inanılmaz. Oluyor kanka böyle aksaklıklar. Boş ver ya.
Gençler gönüllerin birincisiyiz. Biz öyle <chuckles> ya bir de ikinci olduk Allah'ım.
Aynen öyle.
Neyse anlık.
Olsun olsun yani, canımız sağ olsun. Bir dahakine atın bir 3000 4000 like, bir dahakine şey yaparız yani, birinci oluruk. Neyse, kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Görüşürük.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.